Al çek şu.
Evet arkadaşlar, Amazon'un nasıl çalıştığını gösteriyorum size bak şimdi. İki durak uzakta diyor değil mi? Şu
Ağlam dalga mı geçiyor?
beyaz arabayı görüyorsun mu? Abicim Amazon adam ya. Vallahi adam. Mesaj geldi bak. Sizin de teslim edilmek üzere yola çıktığı yirmi ikide teslim edilecek. Bugün saat yirmi iki itibariyle diyor da iki durak uzakta diyor. Şimdi geliyor bak şimdi.
Bir kere yenileme yok mu?
O kendi yeniliyor.
İki durak diyor, bir durak oldu ya. Teslimat.
Hı. E on saniye önce güncellemiş.
Teslimat mı? Adam geldikten sonra iptala basamam. <laughs>
Şaşasın. Adamlar çalışıyor abicim ya. Pause hangisi?
Ya.
Emin misin?
Hayır ama pauza. Pauza yok bu arada, ben de pauzası.
Bunda yok pause ya. Bakalım bize ne zaman gelecek.
Benim geliyor ama.
Söylemek istedim ama şaşırdın mı Amazon'un çalışmasına?
Hayır ama ben de
Dayı geldi.
Attım, bunu da attım. Adam Adam çekmiş o.
Dayı geldi. Yaşa sen mi?
Benim bir şey olmuyor ki.
Görün görsün. Hala iki durak karşıda diyor da.
Ama güncelleme başladı geçti bu. Başla.
Hı. İlk mesaj gönderdik kendi sekiz durak uzaktadı. O an dedim balkona bir çıkayım bakayım kal. İki durak uzakta. Gel. Zilin sesini hep beraber dinleyelim.
Ne ne ama ne yok.
Çekirdek gemiz geliyor, çekirdek gemiz.
Çeyrek mi söyledim? Adam elinden alacağız.
Alacağım onu. Hayır sana dayı.
Başımıza ne gelecek lan, çekip durma lan.
Çekirdek gem bulamadım.
Ama geliyor.
Aha, çekirdek gemiz geldi gördün mü?
Ama başından dönüyorsun inşallah. Bir video çekeceğiz ya, beş kişi izleyecek ya. Tamam.
Aç. Git ona.
Çalış
Yap. Postacı kapıyı çaldıktan sonra, kapıyı açtıktan sonra yok diyeceğiz önüne. Amazon adam abicim ya. Allah.
Kayacaksın, düşeceksin yani.
Bilirsin oğlum.
Gel bakalım siparişlerimiz neymiş.
Allah'ın şeyler var ya.
Ha?
Allah'ın şeyler var oğlum ben araba. Postu da kapıda tamam geçeyim bilmem kime gelmişse bak kim postu sen dime diyorum ha.
Kim? Alman kartı mı?
Ya.
Nereden bilen belki ben de sen.
Ben nerede ya?
Evet arkadaşlar, Amazon'dan ne söyledik? Hafta sonunda çıtırdatmak için çekirdek. Vallahi ma marketten almıyoruz ya. Amazon. Ama iki tane söylemişim burada. Tanesi bir buçuk euro.
Bunlar ne zaman gelecek bu?
Sapından bilmiyorum, söylesiz gene.
Söyledik bak.
Evet arkadaşlar, gördünüz mü?
Post.
Amazon nasıl çalışıyor? İki durak ötede dedi. Aslında ben D H L'dan bekledim de beyaz pusuladan göndermişler bak. Neyse. Siz de Amazon'u... Aha. D H L yine orada bak.
De içeriden şey gelecek şimdi sabun.
Aa, sarı buz orada yürüdü.
Sabun gelecek lan.
Ben onlardan sarardım. Bilmiyorum. O da gelebilir. Kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Hele şu Amazon Prime'a bir abone oluyorsunuz.
Ha. Tamam da çekiyor.
Gelişin yarısı da bedava.
Anlatıyor bak.
Hangi kameradan çekiyor bilen mi?
Küçüğünden çekiyor.
Ben bilmiyorum. Küçüğünü büyüğünü de.
Büyüğünden çekiyor. Bundan çekiyor şu an.
Ee, elinden silinmiyor mu?
Çünkü ben bak. Şimdi birden çekiyor.
Tamam. Hoşça kalın. YouTube'da at. Baksın arkadaşlar.
Tamam.